Bugün sizlerle Notion'da nasıl şablon tuşu eklenir ona bakacağız. Bayağı aslında faydalı bir özellik bu Notion'da benim de kullandığım. Ne yaptığını hemen şöyle anlatayım. Aslında bir şablon oluşturuyoruz kendimiz. Ki bundan önce oluşturduğumuz aylık, yıllık, günlük, haftalık planlar gibi mesela orada bir şablon taslağı oluşturuyoruz ve ondan sonra biz bu günlük plan mesela şablonu nerede kullanacaksak oraya aslında bir günlük plan oluştur diye bir buton atıyoruz aslında, bir tuş atıyoruz ve tuşa bastığımız anda bize yeni bir şablon oluşturup bize oluşturabileceğimiz yeni bir sayfa veriyor. Bunu göstermek için de aslında sizlere oluşturduğumuz aylık plan sayfasına günlük plan ekleyerek göstermek istiyorum. Çok kötü bir cümle kullandım, kusura bakmayın. Bunu sizlere nasıl göstereceğim derseniz <laughs> aylık plan sayfasına günlük plan ekleyerek göstereceğim aslında. Şurayı siliyorum. Şimdi şurada notlar vardı. Bu notları aşağı aldım ben. Ve buraya da şimdi geliyorum, diyorum ki günlük planlar. Bu günlük planları heading 2'ye çeviriyorum. İkinci başlık türüne. Altına 3 tane tire atıyorum ki şöyle bir altında ince çizgi olsun. Şimdi asıl olay geliyor. Burada yapacağımız şey şu. Tireye bastık. Burada hatırlarsanız bizim Notion içinde ekleyebileceğimiz tüm tuş, tüm her şeyi gösteriyor aslında bize. Ben burada gezinmek yerine direkt yazmaya başlıyorum. Template'in temp'ini yazdığım zaman, yani İngilizce'de şablon demek oluyor bu. Template button diye bakın bir blok seçeneği çıkıyor. Advanced, yani gelişmiş bloklarda. Buna bastığım zaman bakın karşıma böyle bir mavi içinde bir özellik çıktı. Şimdi burada olay şu. Burası şu ilk add a new to do dediği yer aslında sizin şablonunuzun üstünde, şablon butonunuzun üstünde ne yazacağını gösteren yer. Biz buraya ne diyeceğiz mesela? Günlük plan ekle diyeceğiz. Burası tamam. Peki aşağıdaki template ne olacak? Şimdi burada da aslında Notion kendisi direkt bir tane to do, yani yapılacaklar itemi eklemiş. Bunu siliyoruz. Ve buraya herhangi bir bloğu ekleyebiliyoruz daha sonra. Ben şimdi kenara geldim. Buradan aylık plan içinde günlük plan olması gerekiyordu. Çok güzel. Buradan kaynaklara girip yapayım. Buraya girdim ve bu butonun içine attım. Çok hızlı oldu değil mi? Şimdi ben close dediğim anda bakın burada günlük plan ekle diye bir buton çıktı. Şimdi ben buna bastığım zaman birazcık süre alabiliyor. Birkaç saniye alabiliyor bunun gelmesi. Bakın yeni bir günlük plan oluştu ve bizi direkt o sayfaya attı. Şimdi ben bu günlük planın yanına Bugün ayın kaçıymış bakalım. 21 Şubat'mış. 21.02.2021 yazdığım anda ve ben buradaki işte yapılacaklarımı, günlük planımı, notlarımı ya da içtiğim suyu falan bu tarz şeyleri takip ettikten sonra aylık plana döndüğümde bakın burada güzel güzel çıkıyor. Bir tane daha ekledim. Birazcık bekliyoruz. Bakın yine bir günlük plan geldi. Ben de buna diyorum ki 22.02.2021. Şimdi ne oldu? Bakın ay alt alta sizin verdiğiniz tarihlere göre aslında her ay ayın günlerine göre günlük planlarınızı da burada görebileceksiniz mesela. Bunu tabii ki şöyle yapabilirsiniz. Günlük planlarınızı haftalık planınızın içine, haftalık planlarınızı teker teker aylık planlarınızı, aylık planlarınızı da yıllık planlarınızın içine böyle ekleyerek aslında daha güzel bir hiyerarşi de kurabilirsiniz. Benim kurduğum haftalık plan sayfasında günlük planlara çok yer olduğunu düşünmüyorum. Zaten aslında günlük planda yapıyoruz orada haftalık planı yaparken. O yüzden çok mantıklı gelmedi. O yüzden aylık plana koymayı tercih ettim. Şablon ekleme şekillerinden birisi bu. Aslında bir sayfa oluşturuyoruz. Bir şablon oluşturuyoruz biz kendi kafamıza göre bir blok olarak. Daha sonra butonun içindeki template ekleme yerine o butonu sürükleyip bırakıyoruz ve biz her o tuşa bastığımızda o sayfa tekrar yeniden yaratılıp Notion içinde sizin karşınıza getiriliyor ve siz istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu bir ekleme yöntemi. Bugün bunu anlattım. Yarınsa daha da güzel olanı database'lerin yani veri tabanlarının içinde şablon eklemeyi göstereceğim. Onun için de hazır olun. Bir gün sonra sizinle karşı karşıya olacağım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.